Mikro İktisat konu anlatım videolarında soru çözümleriyle devam ediyoruz. Tüketici dengesi analizi ile ilgili soru çözümlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. 11. sorumuzda toplam ve marjinal fayda değerleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Kesinlikle yanlıştır ifadesi kullanılmış. Peki ben çizerek bunu anlamaya çalışayım. Azalarak artan bir toplam faydam. Burası maksimum toplam fayda ve burada miktar. Yine burada marjinal fayda, miktar. Toplam faydanın maksimum olduğu yerde ne olacaktır? Marjinal fayda evet sıfır olacaktır. Peki bakalım hangisi söylenebilir? Toplam fayda arkadaşlar bir kere azalarak artıyor dedik. Ve maksimum oluyor. Maksimum oluyor. Maksimum olduğu yerden sonra azalmaya başlıyor. Peki marjinal fayda ne oluyor? Bakın marjinal fayda hemen şöyle yeşille belirteyim. Sürekli azalıyor. Bakın aşağı doğru bu yeşille zikzak yaptığım eğri ne oluyor? Sürekli azalıyor. O zaman Bursa doğru. Peki C'ye bakalım. Toplam fayda artarken, evet bakın toplam fayda artarken marjinal fayda azalıyor ama pozitif. Henüz negatif olmamış. Bu da doğru. Toplam fayda azalırken bakın toplam fayda maksimum olup azaldığı noktadan bahsediyor. Marjinal fayda ne oluyor? Evet azalıyor. Yani şu noktadan bahsediyor. Azalıyor ve negatif oluyor. Bu doğru. Bu da doğrudur. Toplam faydanın maksimum, marjinal fayda sıfır. Evet, toplam fayda maksimum iken bu noktada gördüğünüz gibi marjinal fayda sıfırdır. Burada A şıkkı yanlıştır. Toplam fayda artarak artmaz, azalarak artar. Maksimum olur ve azalmaya başlar. Doğru cevap Adana olarak ifade edebiliriz. 12. soruya bakalım. Azalan marjinal fayda kuralının geçerli olduğu bir durumda bir mal ya da hizmetin son biriminin sağladığı fayda sıfır olduktan sonra tüketildiğinde toplam fayda nasıl değişir? Sevgili arkadaşlar hemen çizelim. Azalarak artan bir toplam faydam var. Maksimum olduğu bir nokta var. Bakın toplam fayda bu. Bu maksimum olduğu yerde marjinal faydam ne olacaktır? Sıfır olacak. Sıfır olduktan sonra azalmaya devam edecek. Burası Q. Evet. Bana diyor ki marjinal fayda kuralının geçerli olduğu. Yani ben birer birim arttırdığımda bundan elde ettiğim marjinal fayda da azalıyor. Azalan marjinal fayda kanunu, Gossen kanunu ya da bir mal ya da hizmetin son biriminin sağladığı fayda sıfır olduktan sonra. Yani diyor ki şu noktadan sonra Sen tüketirsen, bakın şurada tükettim. Ne olacak? Artık negatif, yani azalacaktır. Toplam fayda ne olacaktır? Bakın azalmaya başlar. Azalmaya başlar. O yüzden doğru cevap Adana olarak karşımıza çıkıyor. 13. soruya bakalım. Tüketicinin birden fazla mal tüketmesi halinde her mala ayrılan son liraların marjinal faydaların birbirine eşit olması hangisiyle ifade edilir diyor arkadaşlar. Yani şunu X malının marjinal faydasının X malının fiyatına eşittir. Y malının marjinal faydasının Y malının fiyatına eşittir. Z malının marjinal faydasının Z malının fiyatına eşittir. N tane malın marjinal faydasının N tane malın fiyatına oranı tüketicinin fayda maksimizasyon koşulu, yani tüketici dengesini bize gösterir. Tüketici dengesini bize gösterir arkadaşlar. Ordinalistlerde tüketici dengesini bize gösterir. 13 Ceyhan olarak ifade ediyoruz. Gelelim 14. soruya. Tüketicinin denge koşulu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi sevgili arkadaşlar şıklardan devam edelim. A şıkkına bakalım. İnceleyerek gidelim. Tüketicinin birden fazla mal tüketmesi halinde her mala ayrılan son liraların marjinal faydaları birbirine eşit olması ikinci Gossen kanunu olarak ifade edilir. Yani yukarıda yazdığımız şeyin denklemin Türkçesini size söylüyor. Bakın malların marjinal faydalarının fiyatlarına oranı eş marjinal fayda ilkesi n tane malın marjinal faydasının n tane malın fiyatlarına oranı ikinci Gossen kanunu olarak ordinalist fayda teorisinde denge noktasını bize gösterir. Birinci derece tüketici denge koşulu, evet. Birinci derece tüketici denge koşulu, yani iki mallı bir ekonomide mallar için harcanan son liraların marjinal faydalarına oranı şeklinde ifade edilebilir. C şıkkına baktığımızda ikinci derecede tüketici denge koşulu farksızlık eğrilerinin nedir? Bu bir farksızlık eğrisi olarak düşünün. Y malı, X malı. Birinci derece denge koşulu bizim bu iken ikinci derece denge koşulu farksızlık eğrilerinin dış bükey olmasıdır. Dış bükey olmasıdır. O yüzden bu da doğru. İlk üç şıkkımız doğru.
D şıkkına baktığımızda tüketici dengesi için geliştirilmiş teorilerden biri kardinal fayda teorisi, bir diğeri ordinal fayda teorisidir. Zaten bunu söyledik. E şıkkında arkadaşlar tüketicinin her iki maldan satın alarak faydasını maksimize etmesi köşe dengesi değil, dahili dengedir değil mi? Her iki mal satın alırsa buna dahili denge diyoruz. Dahili denge. Eğer tek bir mal alırsa bu da köşe denge olarak çıkıyor. O yüzden doğru cevap Edirne olarak ifade edebiliriz. 15. soruya bakalım. Tüketiciye aynı fayda düzeyini sağlaması sonucu tüketicinin tercih yapmasında farksız kaldığı, belirli bir mal bileşimleri ya da mal demetlerinin tanımlandığı eğri. Ordinalistler faydanın ölçülemeyeceğini, sıralanabileceğini söylediği için kayıtsızlık eğrilerini oluşturmuşlardır. Bakın kayıtsızlık eğrileri. Bu kayıtsızlık eğrileri üzerinde tüketiciye aynı fayda düzeyini sağlaması sonucu tüketicinin tercih yapmada farksız kaldığı belirli mal bileşimleri ya da demetlerinin tanımlandığı eğridir. Bir diğer ismi eş fayda. Eş fayda eğrisidir ya da farksızlık eğrisidir. Bu isimler de karşınıza çıkabilir. Doğru cevap Ceyhan olarak karşımıza çıkıyor. 16. soruya bakalım. İlgili noktada kayıtsızlık eğrisine teğet olan doğrunun eğiminin negatifine eşit olan kavram aşağıdakilerden hangisidir olarak ifade edilmiş. İlgili noktada kayıtsızlık eğrisine teğet olan doğrunun eğiminin negatifine eşit olan. Peki şöyle bir çizelim. Diyelim ki bu benim kayıtsızlık eğrim olsun. Ve şöyle bir ilgili noktam olsun. Daha şunları şöyle yapalım. Buradaki noktanın ilgili noktada kayıtsızlık eğrisine teğet olan doğrunun eğiminin negatifine eşit olan kavram hangisidir? Şimdi ilgili noktada kayıtsızlık eğrisine teğet olan doğrunun eğiminin negatifine eşit olan, yani herhangi bir noktadaki kayıtsızlık eğrisine, orada kayıtsızlık eğrisi eğiminin negatif işaretlesine biz ne diyeceğiz? Marjinal ikame haddi diyeceğiz. Marjinal ikame haddi, yani MRS ile göstereceğiz. Bu da nedir? Y'deki değişim bölü X'teki değişim olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. O yüzden doğru cevap marjinal ikame haddidir. Bakın 3 tane aslında 3 tane kavram var. Bunlar birbirine hep karıştırılıyor. Marjinal ikame haddi ya da marjinal ikame oranı kayıtsızlık eğrisiyle ilişkilidir.
Kayıtsızlık eğrisiyle ilişkilidir. Kayıtsızlık eğrisindeki üzerindeki mallardan birinin tüketimi arttırıldığında diğer malın tüketilen miktarı ne kadar azaldığını gösterir. İleride göreceğiz. Bir de marjinal MRTS var. Yani marjinal teknik ikame oranı var. Bu da eş ürün eğrileriyle ilişkili. Bir de MRT var. Yani marjinal dönüşüm oranı. Bu da ne ile ilişkili? Üretim olanakları eğrisiyle ilişkili değil mi? Yani burada kısaca verdim çünkü bu üç ifade birbirine çok karıştırılıyor. Hani neyin nerede geçerli olduğunu bilmemiz açısından önemli sevgili arkadaşlar. Biz şimdilik bu marjinal ikame oranını ya da marjinal ikame hattını yani MRS'yi ve üretim olanaklarında kullandığımız marjinal dönüşüm oranı, bunu bilsek bizim için kafidir. Doğru cevap 16'da Ceyhan olarak karşımıza çıkıyor. Kayıtsızlık eğrisi teorilerin varsayımlarından biri. Arkadaşlar, kayıtsızlık eğrileri bir kere ordinal fayda teorisinde geçtiği için burada fayda ordinaldir. Yani kayıtsızlık eğrisi varsayımlarına baktığımızda bir kere şöyle bir kayıtsızlık eğrisi çizelim. Burada Y malı, X malı. Kayıtsızlık eğrileri bir kere dış bükeydir. Bakın dış bükey. O yüzden orijine göre dış bükeydir. Bunu unutmayacağız. Yani tercihler orijine göre dış bükey. Bunun dışında ne söyleyebiliriz? Fayda ordinaldir. Yani tüketicinin çeşitli mal bileşimleri için tercihlerini belirlemesi yeterlidir. Yani A noktasındaki tüketici tercihi Y'den Y1 kadar, X'ten X1 kadar olabilir. Ya da B noktasında Y'den Y2 kadar, X'ten X2 kadar tüketmek isteyebilir. Faydanın kardinal ölçümü gerekli değildir. Yani ordinal ölçümle yetinilebiliyor burada. O yüzden de sıralanabildiğini söylüyoruz. Sıralanabilir. Ölçülebileceği varsayılmıyor, sıralanabilirliği varsayılıyor. Ve tüketicinin rasyonel olduğu varsayılıyor arkadaşlar. İrrasyonel olduğu varsayılmıyor. Tüketicinin rasyonel fayda olduğu ve faydasını maksimize ettiği söyleniyor. Yine kardinal ölçümü gerekli değil, ordinal ölçümüne yani sıralanabilirliğine bakacağız. Tüketicinin gelir piyasaya verdiği, elde ettiği max faydayı minimize etmek değil, maksimize etmek amaçlanır burada zaten. Bunlar yanlış olduğu için doğru cevap nedir? E şıkkı.
18'e bakalım. Hangisi eş fayda eğrisinin özelliklerinden değildir? Özelliklerinden değildir. Şimdi eş fayda eğrileri ya da kayıtsızlık eğrileri bakın. Hemen çizelim yani. Bunu çizmekten çekinmeyin. Çizerseniz daha iyi. U0, U1, U2 bu şekilde devam eder gider. Sonsuz sayıda kayıtsızlık eğrisi ya da eş fayda eğrisi var. Bunlar negatif eğimlidir. Ve Y malı tüketimi azaldıkça tüketicinin aynı eğri üzerinde kalması için X'ten daha fazla tüketmesi anlamına gelir arkadaşlar. O yüzden X malından daha az tüketmesi gereği yanlıştır. Doğru, o zaman bize sorduğu şık da Adana olacak gördüğünüz gibi. Negatif eğimli, evet. Y malı tüketimi azaldıkça tüketicinin aynı farksızlık eğrisi üzerinde kalabilmesi için X malından daha fazla tüketmesi gerekir. Yani burada bir A noktasındayken B noktasına geçmek istediğinde bakın. Burada Y1 kadar Y, X1 kadar X tüketirken aynı fayda yani U0 üstünde kalmak istediğinde Y'den daha az, X'ten daha çok tüketmek zorundadır. Orijinden daha uzaklaştıkça, yani orijinden uzaklaştıkça fayda düzeyi artar. O yüzden U2'nin faydası U1'den, U1'in faydası da U0'dan fazladır. Orijine göre dış bükeydir dedik. Yine eğri boyunca soldan sağa doğru indiğimizde eğiminin mutlak olarak azaldığını görüyoruz zaten. Negatif eğimli olduğunu söylemiştik. Yine birbirlerini hiçbir zaman kesmezler. Bunu da söylememiz mümkün. Doğru cevap Adana diyoruz. 19. soruya geldiğimizde hangisi farksızlık eğrilerinin özelliklerinden biridir? Bakın hemen çizin, yani Y malı X malı gözünüzün önüne bir farksızlık eğrisi getirin. U1 diyelim. Eğri boyunca eğim aynıdır. Bakın böyle bir şey yok. Değil mi? Eğim farklıdır, değişir. Orijine göre iç bükeydir. Hayır, dış bükeydir. Negatif eğimlidir. Evet, negatif eğimlidir. Zaten görüyorsunuz. Negatif eğimli. Fayda düzeyinin ne kadar olduğunu ölçmez, sıralar. Eğri boyunca fayda farklı mıdır? Hayır, değildir. Yani buradaki A mal sepetinin sunduğu faydayla buradaki B mal sepetinin sunduğu bu kayıtsızlık eğrisi üzerindeki noktaların hepsindeki fayda aynıdır. O yüzden doğru cevap Edirne. 20. soruya gelelim. Farksızlık eğrilerinin sol yukarıdan sağ aşağı inmelerinin nedeni hangisidir? Sevgili arkadaşlar, hemen farksızlık eğrisi, bakın bir tane daha çizelim. Minyatür bir farksızlık eğrisi çizelim. Bura Y malı, bura X malı. U0 farksızlık eğrimiz olsun. Demiş ki bu sol yukarıdan, yani buradan aşağı doğru inmesinin nedeni nedir demiş. Tüketici aynı fayda düzeyinde kalabilmesi için bakın ben hemen şurada Y'den Y1 malı kadar, X'ten de X1 kadar, yani A noktasında.
Tüketici bu farksızlık düzeyinde kalabilmek için, yani B noktasına geçebilmek için Y2'yi, X1'i, X2'yi tükettiğinde ne olacaktır? Bunu azaltırken bunu çoğaltacaktır. Yani doğru cevap nedir burada? Farksızlık eğrilerinin 3 belirgin özelliğinden de bahsedelim bir de. Orijine göre dış bükey, birbirlerini kesmiyor ve sol yukarıdan sağ aşağı doğru gittiğinde negatif eğimli. Negatif eğimli olmasının nedeni ise tüketici aynı farksızlık eğrisi üzerinde, yani buradaki U0 üzerinde kalabilmek için bir malın tüketimini arttırdığında diğer malın tüketimini azaltmasıdır. O yüzden tüketici aynı fayda düzeyinde kalabilmesi için bir malın kullanım miktarını arttırırken diğer malın kullanım miktarını azaltacaktır. Doğru cevap Denizli. Evet, soru çözüm videomuz şimdilik burada bitiriyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.